Diye konuşmamı biraz kısa tutacağım. İlk önce Sayın Baro Başkanımıza, Sayın Drama Art ve Yasemin Hocamıza ve siz değerli velilerimize ve günün kahramanı çocuklarımıza hoş geldin diyerek başlamak istiyorum. yirmi Kasım bizim için neden önemli? yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda çocuk haklarına dair çok önemli ve dünyanın en, e, büyük katılıma sahip olan sözleşmesi kabul edildi. Ve sonrasında da yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü olarak ilan edildi. Katılımcı devletlere de çocuk haklarını garantilemek için gerekli önlemleri almak üzere görevler verildi. Türkiye bu sözleşmeyi bin dokuz yüz doksan yılında onayladı. doksan beş yılında da resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi sözleşme. <laughs> Ben bir kaldım, kusura bakmayın. Bir poz vereyim de. Ama konuşamıyorum öyle. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, ve sözleşme yürürlüğe girdikten sonra ülkemiz ne yaptı? İlk ülkemiz iki bin beş yılında bir çocuk koruma kanunu çıkarttı. Ama sonrasında şu an salonda, e, ço-, çok fazla çocuk olmadığını gördüğüm için sizlerle dertleşme babında konuşuyorum. E, sonrasında da çok fazla bir şey yaptığımız söylenemez. Özellikle de, e, son yıllarda bu pandemiyle ve birlikte artan ve katlanan çocuk hak ihlallerini görüyoruz. Bizim bugün en büyük sorunlarımızdan birisi çocuk hakları anlamında çocukların açlık sınırında yaşaması ve okula aç gitmesi ve bu konuda da devletin hala hiçbir şey yapmıyor olması. Çocukların en azından bir öğün beslenmelerinin sosyal bir devlet olan devletimiz tarafından karşılanması gerekiyor ve bu konuda Sayın Baro Başkanımızla da konuştuk ve gerekli biz üzerimize düşen neyse merkez olarak e, gerekli, e, şeylerin yapılması için adım atacağımızın buradan tekrar sözünü veriyorum. Konuşmamı çok uzatmak istemiyorum ama, e, çocukların çok fazla sorunları var. Uyuşturucu sorunu var, açlık sorunu var, güvenlik sonu-, sorunu var ve çocuklar arasında artan şiddet, eğitimde önlenemeyen şiddet sorunu var, akran zorbalığı sorunu var. Bu konuda, e, devletimiz en kısa zamanda gerekli önlemleri almalı. Eğitim politikalarının değişmesi anlamında, e, gerekiyorsa ki şu anda gerektiğini görüyoruz, gerekli adımların atılması gerekiyor.
E, çocukların güvenliğinin sağlanması ve ayrımcılığın önüne geçilmesi gerekiyor. Ben çok fazla uzatmak <laughs> istemiyorum. Çünkü, e, daha küçük, e, Drama Art Çocuk Tiyatro Grubu'nun gösterisi olacak şimdi. E, ben kendilerini davet ediyorum.
Davet. Sonra devam edin ama.
Sonra evet, başka bir konuda devam edeceğiz.
Devam. Evet, devam.
Çalıyorum kapınızı. Teyze, amca, bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin. Şeker de yiyebilsinler.
Poor old granddad, I laughed at all his words. I thought he was a bitter man. He spoke of women's ways. They'll try to you, then they use you, and before you even know, love is blind and you're far too kind. Don't ever let it show. I wish that I knew what I know now. When I was younger, I wish that I knew what I know now.
When I was stronger.
Çocuklar bitti sanırım. Bu kadar bitti. Ama bitti.
Dünyayı verelim çocuklara. Hiç değilse bir günlüğüne.
Ama o kadar bitti ki bitti.
Allı pullu bir balon gibi verelim. Oynasınlar.
Bu kadar.
Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim.
Resmen
Kocaman bir elma gibi verelim.
bu bebekler kırmızı
Sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Dünyayı çocuklara verelim.
pembe.
Bir günlüğüne olsa bir, bir günlüğüne de olsa bile dünya öğrensin arkadaşlığı.
Ben göremiyorum gözümün bebekleri. Ben bu mavi göremiyorum.
What I know now. When I was stronger. The cake is such a pretty show, steals your heart away. The backstage back on earth again. The dressing rooms are great. To come on strong and it ain't too long for to make you feel a man. But love is blind and you soon will find you're just a boy again. I wish that I knew what I know now. When I was younger, I wish that I knew what I know now. When I was stronger. Oh yeah. Oh yeah. Poor old granddad, I laughed at all his words.
Rumbo se fue pa'l norte, no sé cuándo vendrá. Vendrá para el cumpleaños de nuestra soledad.
Yanımda hiç param yok. Oğlum için bir öksürük ilacı verebilir misiniz?
Paran yoksa ilaç da yok.
Paran yoksa ilaç da yok.
Okumak sizin neyinize?
Okumak sizin neyinize?
Okumak sizin neyinize?
Acaba size gelecek.
Ne komik, sanki insan değiliz. Kısıtlamalar olmadan. Düşünemiyoruz, tartışamıyoruz, konuşamıyoruz, inanamıyoruz.
Yarattığımız kurallara uymuyorsak kural koymanın ne anlamı var ki?
Büyükler de çocuk olmadı mı? Hani gelecek çocuklara aitti. O zaman onları neden yok ediyorsunuz? Daha biz çocuğuz.
Çocuklar oyuncak değildir.
Hem haklarımızı büyükler veriyor hem de onları büyükler alıyor. Haklarımız çiğneniyor ama kimse fark etmiyor.
Çocukların hakkı büyüklerin sorumluluğudur.
Çocuklara şiddet dünyaya da şiddettir. Çocuklar dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler. Çocuklara verelim dünyayı.
Büyükler bizden ne istiyor?
Onları istemekten çok gidelim. Ya buraya bakmaktan çok
Çalıyorum kapınızı. Teyze, amca, bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin. Şeker de yiyebilsinler.
Poor old granddad, I laughed out his words. I thought he was a bitter man. He spoke of women's ways. They'll trap you, then you shoot, and before you even know. The love is blind and you're far too kind. Don't ever let it show. I wish that I knew what I know now. When I was younger, I wish that I knew what I know now. When I was stronger. Drinking such a pretty show steals your heart away.
Teşekkür ediyoruz hocam. Emeklerinize sağlık.
Vallahi e, buradaki kurgu ve sözcükler hiçbir şey bize ait değildir. Tamamen bütün oyunun yazımı, sözcükleri ve hareketleri sahnedekilere aittir.
Biz, biz sadece e, prodüksiyonunu yaptık, müziğini bulduk, o kadar. Gördüğünüz her şey, yerdeki sözcükler, söyledikleri cümlelerin hepsi ve hepsi çocuklarınıza aittir.
Biz öncelikle e, bugünü bizimle paylaşan çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Onları bugüne hazırlayan, organize eden ve gerçekten emekleriyle e, bu kadar güzel bir e, oyunu sahneleyecek, yazacak hale getiren e, Yasemin hocamıza çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu kadar güzel çocuğu bir arada bulmuşken, bu kadar duyarlı bir oyun yazacak kadar duyarlı çocuğu bir arada bulmuşken, o zaman e, daha önce yaptığımız bir serbest kürsümüz var. E, tekrar bir serbest kürsü yapalım istedim. Yasemin hocama da bugün söyledim. Haklarınızı çok iyi biliyorsunuz. Çok güzel bir oyun sergilemişsiniz ama belki daha fazla cümleler kurarak bizlere, bizlerden beklentilerinizi, buradaki büyüklerden beklentilerinizi, dünyadan beklentilerinizi anlatmak isteyebilirsiniz. Ben şimdi isteyen çocuklarımıza söz vermek istiyorum. İstediğinizi konuşabilirsiniz, istediğiniz beklentiyi anlatabilirsiniz. Ee, bugün söz sizde olsun.
Gösterdeyiz.
Konuşmak isteyen varsa kürsüye alabiliriz. Ya da ortaya alabiliriz. Serbest kürsü dedik ama kürsü olmasına gerek yok. Ee, ortaya alabiliriz ve bize anlatabilirsiniz. Bade, anlatır mısın? Anlatırsın tabii ki.
Çok avukat var burada. Başımız belaya girmeyecek gibi geliyor. <laughs> İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Bizlerden ne bekliyorsunuz? Hangi haklarınızın yeterince korunmadığını düşünüyorsunuz? Ya da e, bizler ne yapmalıyız? Hukukçular ne yapmalı?
Neyse ki benim ailem öyle duyarlı insanlar ama çok duyarsız insanlar var.
Yok?
Gerçekten bence bunun önüne geçebiliriz.
Evet. Başka konuşmak isteyen? Biraz spontane oldu çünkü bu kadar çocuk bir aradaysa konuşurlar diye düşündük. Ve böyle bir teklif sunduk ama konuşmak istemiyorsanız programı da bitirelim.
Biz yeterince konuştuk diyorlar.
Evet, çok güzel zaten.
Ben öyle algıladım, doğru mu?
Evet. Söylemek istediklerinizi gerçekten oyunla söylediniz. Buyurun.
Öncelikle bence çocukların burada sergilenen hakları da yetişkinler tarafından belirlendi ve okula gitmek gibi aslında iyi olan şeyler şu an çok yanlış kullanılıyor. Çocuklara doğru bile olmayan Öğretiliyor. İnsanların sadece onların düşüncelerini çocuklara zorla aşılayıp onları seçim hakkı olmayan varlıklara dönüştürüyorlar. Bence bu çok yanlış.
Sen hoş geldin, çağırırsın.
Başka konuşmak isteyen var mı? Sen sanki konuşacak gibisin.
Hayır.
<laughs>
Ha yok.
Yok mu?
Yok bende. Çıkmaz.
Özgür, eşit, bağımsız ve her zaman mücadele içinde olan bir Türkiye istiyoruz. Biraz slogan atmış gibi oldum ama üzgünüm.
Kalmadı. Kalmayan bir Türkiye.
İnanın bana böyle geldiler. Ben bir şey yapmadım. Yemin ediyorum ben bir şey yapmadım. Bana böyle geldiler yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Hepinize tek tek ayrı ayrı.
Elinize sağlık. Her seferinde.
Konuşma yapacaksan dinleyelim.
Sadece ülkemde gönlüm rahat yaşamak istiyorum.
Rüzgar bir şey demek istemiyor musun sen?
Bütün cümleleri buldu zaten.
Ben
<laughs> Yeterince.
Bütün cümleleri evet.
Güzel yazıyor dedi.
Evet Rüzgar bayağı e, buradaki birkaç arkadaşın cümlesini Rüzgar buldu. Kendi cümlesini de kendisi buldu.
Bravo.
Peki o zaman biz e, alkışımızı aldığımız için rahatlayalım yani.
Alkışımızı aldık.